Selamlar sevgili YouTube. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi beşin ve benim kanalımın, e, canlı olarak <laughs> çektiğim, yani tip olarak çektiğim ilk videosu olacak bu. Diğer izlediğiniz Stardew Valley videoları iki bin yirmi dördün yazından falan kalma. Yani eski kanalımdan alıp alıp attığım videolarda onlar. E, o zamana kadar çok şey değişti. Ne bileyim, pek canım video çekmek istemedi. Oyun da oynamak istemedi aslında. İş falan bu tarz şeyler de vardı. Yani özel hayatta da bir tık şeyler yaşadığım için video çekememiştim ama şimdi yeni bir basit bir oyun buldum. Onu oynamak istiyorum. Böyle hiç beni zorlayıcı puzzle'lara falan girmek istemiyorum. Belki onlara da ileride girerim, bilmiyorum, bakacağım. Ama şu anda güzel, chill, cozy game dedikleri, böyle, e, rahatlama oyunları dedikleri bir oyun buldum ben. E, ismi Lost But Found. Kayıp ama bulduk. E, havalimanında kayıp eşya bürosunda bir karakteri kontrol ediyoruz. Oraya kayıp eşyalar geliyor. Onları sahiplerine veriyoruz. Kara borsaya da düşebiliyor bazen bu eşyalar. Ee, onlarla ilgili de <clears throat> bakacağız bakalım neler olduğuna dair. <clears throat> Oyun Türk yapımı. Dora Stra'yı biliyorsanız onun ekibinin yapmış olduğu Rock, Rock Dog muydu? Rock Dog muydu? Rogueduck. Rogueduck Games'in yapmış olduğu bir oyun kendisi. Hadi gelin şöyle bir bakalım. <clears throat> Zaman stresi olmadan ofisinde takıl, yolculara kendini keyfine göre yardım et. Gerçek bir memur. Yavaş hızda iyi bahşiş bırakan yolcularla ve daha az kayıp eşya ile. İşte ortalama bir gün. Seni günün sonunda yeterli miktarda yoracak. Hmm, hmm. Bilmiyorum hiç oyunu. Aa, Türk bayrağı var. Ee, rahat olsun ya. Rahat olsun. Şimdi ben oyunun prosu değilim. Bu yüzden rahat olmak daha mantıklı. Ha, direkt okey. Hmm. Gömlek. Hediyelik eşya. Anahtarlık değil mi o? Etek. Hmm. Böyle temizleyebiliyorum onu.
Hı?
Bir dakika. Nerede benim etek? Bekle, geliyor. Geliyor, bir dakika. Ya veremedim. O oyunun sesi biraz fazla mı? Çok. Bir tık düşünmem lazım. Ayarlar. Ses. Ana ses. Düş, şu kadar yeter herhalde ya. Ha? Benim sesim bastırsın istemiyorum. O yüzden iyice biraz daha kısacağım.
Hı?
Nerede benim hediyelik eşya? Ha, burada.
Hı hı.
Top var. Çanta var.
Okey.
Hı?
Nerede benim sırt çantası? Buyurun.
Oo.
Aslında zoru da oynayabilirmişiz ya. Kolaymış. Nişan yüzüğü. Oyuncak araba. Bluetooth hoparlör.
Hı?
Nerede benim Bluetooth? Buyurun.
Hı hı.
kırk dolar S. Oo, iki yüz dolarımız oldu bu arada. Ee, kimse gelmiyor. Zaman hızlandırma var mı?
Hı?
Rahat. Nerede benim gömlek?
Hı hı.
M P üç çalar, şapka. Hmm.
Hı?
Nerede benim şapka?
Hı hı.
Ha, bir tık değiştirebiliyor muyum? Rahat yazmış. Hmm, yok. Telefonumuz var burada.
Hı?
Tripod. Nerede benim M P üç? Al. Ay göremedim. Heh.
Oo.
Kapat. Kimlik kartı. Ay, bir kimliği kaybetmek.
Hı?
Nerede benim kimlik kartı? Polisinmiş. Buyurun.
Hı hı.
Hı?
Boyunluk. Nerede benim kazak? Hanımefendi. Bir dakika. Hemen geliyor.
Hı hı.
Bu ne? Ha. Ha, çantaların stickerlarını alabiliyorum. Güzel.
Hı?
Okay, thank you. Nerede benim top? Buyurun.
Hı hı.
Roma bileti. Kulaküstü kulaklık. Yüz kremi. Şu parayı bana ver hemen. Ha! Valizi böyle koyayım. Biletler yukarıda kalsın. Sen şöyle dur. Ne oldu? Günlük. Ha, günü bitir. Oo, basit. Bayağı basit bu arada. Sandığımdan daha şey olur diye. Buraya gidebilmen için üç güvenlik puanına ihtiyacın var. Banka, mağaza, ev. Buraya gidebilmen için çok yakında bedava içerik güncellemesiyle gelecek. Çok yakın. Ha. Mağaza.
Ne bu? Duvar saati, kronometre, müzik çalar. Arka plan müziğin değişimini sağlar. Yok istemem. beş yüz kutusu. Hmm, bin beş yüz. Her şey çok pahalı. Sağa gidebiliyor muyum? Yok. Çok pahalı ve çok gereksiz eşyalar var yani. Bura kapalı. Banka var. Ama dört yüz elli dolar zaten oradayım. Ailen sana ihtiyacı var. İhmal etmeyi unutma. Her gün eve para bırakmalısın. Bundan en fazla üç kere kaçabilirsin. Yoksa oyunu kaybedersin. Eve para bırakacaksın. altmış dolardan hiçbir şey olmaz. Rozette güvenlik yazıyor. İş tanı tanımam mı? Hayatını zorlaştırmak mı? Ne? Bu havalimanının sorunsuz işlemesi için gizli dosyalar gibi eşyalara ihtiyacın var. Kural kuraldır ama aynı oyunu oynuyorsak onları biraz esnetebilirim. Bol şans. Eğer çuvallarsan seni tutuklayan kişi ben olacağım. What? Kardeşim bunları almaya gelmeyecek misiniz? Burası doluyor. Bir dakika, şimdi pijamaları şöyle aşağı alayım ben. Kıyafet takımlarını. Heh.
Hı?
Nerede benim nişan yüzüğü? Şurada.
Oo.
Para iyi diyordum da para azmış bu arada. Her şey bin dolardan başlıyor. Gözlüğüm var.
Hı?
Okaliptus kremi. Nerede benim kravat? Ay alamadım. Çok küçük tutma şeyi.
Hı hı.
Dora'nın gömleği. <laughs> Güzel.
Hı?
Nerede benim tripod? Buyurun.
Oo.
Kafeste köpek mi? Aa, yazık. Çanta var.
Hı?
Nerede benim tarak?
Hı hı.
Al git al. Ya. Seni kim bıraktı?
Hı?
Boyun yastığı.
Oo.
Makyaj şeyi. Hediyelik. Fincan. İksir. Potion. Your love potion.
Hı?
Nerede benim M P üç? Bu aslında bu oyunu oynarken var ya, arkaya kendi sevdiğiniz müzikleri açabilirsiniz.
Oo.
Ne bileyim Spotify'dan, YouTube'dan.
Ya oyunun kendi müziği kafa ütülüyor.
Hı?
Terlik var. Nadir kart. Aa, şeydeki kart. Dora'nın bir. Nerede benim kulak kutusu? Bir dakika.
Hı hı.
Ha, ha. Dora'nın bir oyunu vardı ya. Neydi ismi? Monster.
Hı?
Pocket Monster. Nerede benim atkı? Pocket Monster diye bir oyunu vardı.
Oo.
Onun kartı burada. <laughs> Güzelmiş. Bakabiliyor muyum? Yakından yok. Yine bir çantamız var aynısından. Bileklik.
Hı?
Su mu? Su. Uçağa suyla binmek. Nerede benim iksir?
Hı hı.
Beni de şeyle alma, bir şey diyeceğim. Beni suyla uçağa almamışlardı Türkiye'de.
Hı?
Nerede benim hediyelik fincan?
Mhm.
O bir litrelik suyu atmak zorunda kaldım. Bu biraz şey olmuş yani. Bu ne?
Hı?
Ay. <laughs> Arapça ama. Ay, çizemiyorum. Korkunç. Gitti ya, o kadın ne istemişti? Okey. Bugünü de bitirdik şükür. Allah. Şükür olsun. Mağaza. Hala dokuz yüz dolar var ya. Mahkeme kararı. Eve para getirme zorunluluğunu ortadan kaldırır. Oo. İyiymiş. Oha, evin masrafları her gün artıyor mu ya? Bana evsiz derler ama ben beyefendiyi tercih ediyorum. Burada yaşıyorum, her şeyi bilirim ve yastığımı kaybettim. Fazladan var mı sende? Yastık mı? Sen benim sırtımı kaşı, ben de seninkini kaşıyım. Sırlar ve kestirme yollar. Ünlü olduğunda beni unutma. Ee, botanik atlası, büyük cüzdan, şapka. Ha, şöyle bir yerde çalışsam var ya. Şu köpeği alırdım önce.
Hı?
Nerede benim iş çantası? Buyurun.
Hı hı.
Oo. Kıyafetleri şöyle alalım.
Hı?
Nerede benim okaliptüs kalemi? Burada buyurun.
Hı hı.
Koleksiyonluk figür.
Hı?
Nerede benim bileklik? Burada.
Oo.
Fincan. El dezenfektanı. Sözlük. Şu kağıtsal ürünler aşağıda kalsın. Aynen. Figür, koleksiyonluk figür.
Hı?
Bu Katarina mı? Nerede benim botanik atlası? Burada beyefendi buyurun.
Hı hı. Hı?
Nerede benim kafesi? Sen niye köpeğini unutuyorsun?
Hı hı.
Ağlayan taş peluş.
Hong Kong bileti. Gene bir bilet var. Boyunluk. Nerede benim valiz? Hanımefendi buyurun.
Oo.
Şık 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 şık. Ve telliyi şöyle alayım. Kart yukarıya küçük olduğu için. People yukarı.
Hı?
Nerede benim makyaj çantası? Makyaj çantası mı vardı ya? Göremiyorum Leyla. Nerede benim terlik? Aa, göremedim onu.
Hı hı.
Fotoğraf makinamız. Gene bir kıyafet.
Hı?
Hong Kong bileti geliyor.
Hı hı.
Güle güle. Yani beklemeyip gidenler de kendi kaybediyor yani. Sigorta belgeleri. Buyurun.
Hı hı. Hı?
Oyuncak bebek. Kalambi. Nerede benim koleksiyonlu figür?
Hı hı.
Photomation, Photomation. Şunu da onu da buraya koyalım. Eski fotoğraf kamerası bir de bu yeniymiş. Hmm.
Hı?
Boyun yastığı. Buyurun.
Hı hı.
Kalimba. Bir ara ben kalimba almayı düşündüm.
Hı?
Şapka. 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 Ah.
Oo.
Bu ne? Dizüstü bilgisayar. Hmm. Aa, Japon bayrağı.
Hı?
Brezilya. Nerede dev ceket? Demek dev ceket burada.
Oo.
Kravat. Oo, şu paraları otomatik alsaymış ya ama ben uğraşıyorum.
Hı?
Bilemiyorum. Bak görüyor musun? Sırt çantası.
Hı hı.
Kalimba da burada.
Oo.
Saatimiz de burada. Bir şey diyeyim mi? Zorlaşmaya başladı. İyi ki normali seçmişiz.
Hı?
Nerede benim yüz kremi? Buyurun beyefendi.
Hı hı. Haha.
Oho. Ya bu havalimanının güvenliği yok mu? Allah gitti. Ha, bunu ben biliyordum. Yani en büyük eleştirim şu paranın otomatik toplanmaması oldu. Şu bakalım ev şeyinden kurtulma başlık kutusu. Mahkeme kararı. Eve para getirene doğru ortadan kaldır. Alacağım bunu. Al. Kronometre ne? Hızlı eşya verdiğinde fazladan para kazanırsın. Daha geniş masa. Fazladan yirmi saniye gün süresi. Hmm. Okey. Tamam da ben şey aldım sanki. Eve para vermeme.
Bana kara borsacı derler ama sen bana son umudum de. Nadir eşyalar arıyorum. Oyun konsolları ya da teknolojik alet. Bana yardım edersen karşında değerli bir şey alacağından emin ol. Yakalanmamaya bak. Bu senin problemin. Mahkeme kararımız var. Ana gene unutmuşlar bir şey. Cep saati. Takı. Çok takı tukamız var ya.
Hı?
Roma bileti buyurun.
Mhm.
Bu oyun beni yenemez çünkü ben düzenleme hastasıyım. Stardew Valley oynuyoruz yani. Hayırdır.
Hı?
Cep saati. Akıllı saat var ama cep saati var mıydı burada?
Hı hı. Hı?
Nerede benim pijama? Buyurun.
Hı hı.
Çantam var. Şöyle koyayım. Çocuk kitabı. O da şurada dursun. Tozlanmış. Onları tozlandı artık.
Hı?
Şu paralar var ya, beni deli ediyor. Deli. Oyuncak baby. Buyurun.
Hı hı.
Doldurma malları. Ne? Ya git. Hediye kutusu. Şöyle dursun. Bilet. Yine bir bilet.
Hı?
Nerede benim? Takı. Takı mı? Takı ne arkadaşım? Ha. Ya. Bana bir şey ver. Bak. Gene bir kart. Böcek ilacı. Ay birikiyor birikiyor.
Aha.
O. Hırsız köpek.
Hı?
Nerede benim kamera? Buyurun.
Oh. Hı?
Nerede benim gömlek? Buyurun.
Oh.
Bu ne? Şifreli kilit kasa. Bebek bez. Oha. Bunu kara porsa.
Hı?
Hediyelik fincan.
Mhm.
Hı?
Nerede benim iskambil? Öyle bir şey mi vardı? Heh.
Oo. Hı?
Tripod. Dora'nın gömleği. <laughs>
Oo.
Valizimi şöyle alayım. Ben şu stickerları bir alsam. Yes. Paralara paralara.
Hı?
Hı?
Kravat kravat. Buyurun.
Hı hı.
Yaygın kart.
Hı hı.
Tripod, anahtarlık, cep saati, tahta tarak.
Hı?
Buyurun.
Oo.
Laptop mu? O gaming laptop. Monster.
Hı?
Monster. Na, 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 Monster. Makyaj aynası mı?
Hı hı.
Çok birikti ya. Gitmeden düzenleyebilir miyim? Ay. Niye çeviriyor? Mouse'un ortası mı? Yok. Ha, E ile de çeviriyor. E, Q. Bak mesela, mesela E'ye bastığımda tam böyle aynen. Böyle olsa. Sağ sol yapmasa. Güzel olur. Şu kediyi şöyle koy. Sen şöyle dur. Okey. Burası da güzel duruyor. Tableti şöyle koy. Ağlayan taş. Akıllı saat. Belgeler şöyle dursun. Bluetooth hoparlör. Küçük şeyler burada. Laptop, iki laptop var. Okey, kapatıyorum yine. You got your monster. Oh, oh. Yemin ya. Bin lira. Bir yarrağımı alamıyorum. Ben eve gene para veriyorsam gerçekten o aldığım belge hiçbir işe yaramadı. Ya da benim o kullanmam mı lazım? Vermeden mi çıkmam lazım? Tam anlayamadım orayı. Yine kul-, kulak içi kulaklık, I D kart, makyaj aynası. Çok birikti ya. Bazı şeyler, şunu kara borsaya, nerede benim etek?
Hı?
Ha, buyur.
Hı hı.
Kara borsaya şunu satmayı düşünüyorum. Şu gaming laptopu da satarım.
Hı?
Nerede benim pipo? Bir pipo için de geri dönüyorsun yani diyeyim
Hı hı.
Hı?
sana. Aa, gene oyundaki şey. Pembe gözlük.
Hı?
Böyle bir şey mi vardı?
Oo.
Bluetooth hoparlör. Al git, al git.
Hı hı.
Bu şey su perisi miydi neydi? Doldur bavulları. Buyurun.
Haha.
Bir sen eksiktin zaten. Büyüteç. Powerbank. Gene powerbank şeyler. Gene hediyelik anahtarlık.
Hı?
Turşu kavanozu. Öyle bir şey yok. Turşu kavanozu. Öyle bir şey yok. Yok.
Hı?
Dubai bileti.
Oo.
Hı?
Anahtar. Anahtarlar. Ha, kedi buyurun.
Oo. Oo.
Botanik şeyi. Bak yeni geldi, görüyor musun?
Sözlük. Buyurun. Kitapları şuraya koyuyorum. I D kart şurada dursun. Kulak içi, makyaj aynası. Tablet mi? Yüzüstü. Heh. Gene bebek geldi. Ağlayan peluş. Çocuk kitabı. Ağlayan peluş diye bir şey yok. Slime peluş var. Kıyafet. Gene bir kitap.
Hı?
Pahalı çanta. Sırt çantası. Bunu mu diyor acaba? Heh.
Hı? Oo.
Kimlik. Buyurun.
Hı hı.
Steteskop.
Hı?
Kamera. Gene bir bilet. Terlik burada.
Hı hı.
Oyuncak baby burada. Turşunu, turşuyu şuraya koyayım ben. Kameralar burada dursun.
Hı?
Cep saati.
Hı hı.
Ağlayan peluş. Herhalde bunu diyor. Dora'nın gömleği. Gene bu. Yelpaze. Yelpaze burada dursun. Hediyelik eşya mı? Hediye kutusu. Hediyelik eşya.
Hı?
Aa, şu hediyelik eşya mı? Madrid bileti.
Oo.
Okey. Bugün de güzel kapattık. Günü bitir. Bir bakayım mağazadan gene bir şey alabiliyor muyum? iki bin liram var da şurada kara borsa gördüm. Kara borsacı kravatı. Tablo. Büyüteç. Eşyaların fiyatlarını gösterir. Ne gerek var? Çok pahalı ya. Şeyden daha pahalı. Tamam, oradaysan oraya git. Aa, bir kere gidebiliyormuşuz. Kötü. Güvenlik ofisi ne? Paraların çalınmasını önler. Daha kolay güvenlik mini oyunlar. Güvenlik yüzde on gelir bonusu. Hmm, kasa güzelmiş. Kasa otomatik parayı alıyorsa çok güzel. Benim almama gerek kalmıyorsa.
Eve para vermiyorum aynı zamanda. Benim şivenin kayış. Okey tamam bir dakika dur dur. Yeni strateji oynadın. Sevgili YouTube, e, burada videoyu bitiriyorum. Video çekmeyi özlemişim. <laughs> Aksaklıklarım olabilir. Bayağıdır çekmiyorum çünkü videoyu. üç aydır falan video çekmiyorum. E, konuşmam falan bir tık şey olabilir. Kusura bakmayın o yüzden. E, e, bu arada daha çok Stardew Valley ipucu videoları da gelecek. Yani ben köyü biraz daha ilerletince adayla ilgili ipucuları da koymayı düşünüyorum. Adayla ilgili hiçbir şey koymadığımın farkındayım. Herkes oyunu oynadı, bitirdi. Ben bitiremedim. Neyse, oyunun şu konumuz o değil. Ee, kendinize iyi bakın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Bay bay.